Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl kanala yorum bırakılır onu göstereceğim size. Nasıl yorum yazılır. Bir videoya girdiniz.
Merhaba. Bugün sizlerle
Evet. Şöyle bakın. Şuradan böyle aşağı kaydırıyorsunuz. Kaydırın. En altta K var. K'ye basıyorsunuz. Buradan yorum bırakabiliyorsunuz. Mesela abi yazdım. Kağıt uçakla gönderdim. Bak. Yorum eklendi. Bakın. Dur. Ayarlar. Fırçayı açmam lazım. Fırça. Fırça nasıl açılıyor lan? Fırça. Ben fırçayı nasıl açılıyor onu bir çözeyim. Geliyorum hemen. Bekleyin. Olmadı arkadaşlar, yapamadım ama bakın. Burada videoya bakmayın. Burada videolar var. Onları aşağı aşağı iniyorsunuz. Aşağı aşağı en aşağı iniyorsunuz buradan. İniyorsunuz, iniyorsunuz, iniyorsunuz. Aşağı indiniz. Şurada her yere bakın, abi yazıyor. Her yere baktınız abi yazıyor. İlki büyük, öbürleri küçük. Onun üstünde K harfi var. Herkese açık bir yorum ekle yazıyor. Oraya bastınız ve siz böyle bir yere atıyor. Siz de buraya mesela bir şey yorum bırakabilirsiniz. Mesela abi videoda kaçırdığım bir şey var. Burada kağıt uçağa bastım ve abi videoda kaçırdığım bir şey var. Evet, böyle yorum bırakılıyor. Görüşürüz. Bay bay. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.